Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Volkswagen Caddy iki bin yirmi üç model Style paket, e, iki sıfır dizel araçta karşınızdayız. E, görmüş olduğunuz gibi aracımızı çalıştık. Welcome to Volkswagen diyor. E, aracımız arkadaşlar en full pakettir, en dolu paket. iki bin motor, e, dizel bir araçtır. Böyle görmüş olduğunuz gibi burada iç dış tasarım vesaire. E, burada büyük bir ekran bizleri karşılıyor. Bu videoda ne yapacağız? Sürüş yapacağız. Yakıt tüketimini biraz deneyeceğiz. Tavsiye eder miyiz? E, bu gibi sorulara cevap vereceğiz. E, inşallah. Şimdi burada göstermek gerekirse aracın iç özellikleri ve dış özellikleri hakkında burada işte oynama yapmamız, ayar yaptığımız, e, tasarımlar mevcut. Burada işte araç, e, telefon bağlama gibi fonksiyon tuşları vesaire burada mevcut arkadaşlar. Wi-Fi bağlantısı yok demiş. İşte navigasyon, start stop, e, burada ses açıp kapama vesaire gibi fonksiyonlar mevcut. Ve burada gösterge panelinde arkadaşlar, e, şöyle altı bin motor, iki yüz kırk ibresi mevcut. Şu anda boşta olması lazım aracı. Evet. Bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar, e, aracın sürüşü gerçekten çok konforlu. E, çok geniş ve büyük bir araç olduğunu tekrardan söylüyorum. E, bir ticari klasmanında, yani bu, a, bu araç ticari mi diyebileceğimiz türden bir araç değil. E, vakumlu kapıları görüyordum ben, e, çoğu videoda. Vakumlu kapılar da gerçekten çok hoş, güzel bir özellik olmuş. E, bir önceki videolarımda ve bir sonraki videolarımda zaten bunlardan bahsediyorum. sıfır yüz hızlanması gerçekten çok böyle süratli ve güzel. Ani hızlanmalarda vesaire çok güzel bir araç. Ee, zaten bunu zaten ticari klasmanında değerlendirmek farklı olmuş. Böyle bir araç üretmek, e, çok güzel bir araba. Burada, e, Volkswagen'in direksiyonu arkadaşlar deri tasarımıyla bu direksiyonu tasarımı yapılmış. E, burada işte ve bu araba arkadaşlar yarı otomatik bir araba. E, yarı otomatik olması da ani hızlanmalarda vesaire bu araca güzel bir özellik katmış. E, aracımız üç yüz yirmi, yirmi Newton metre tork üretiyor ve yüz yirmi iki beygir olduğunu bu aracın söyleyebiliriz arkadaşlar.
Arabada şerit takibi, launch control, e, cruise control, hız sabitleyici, Android Auto, Apple CarPlay e, gibi birçok özellik ve fonksiyon mevcut arkadaşlar. E, dış tasarımında aracın e, camları arkadaşlar filmli. E, bu güzel bir özellik ve bu arabamız e, lansman renginde arkadaşlar. Bu aracın en çok tercih edilen e, renklerinden bir tanesi. E, güzel bir özellik. Çok detaylı doldurulmuş. Şöyle cam tavanı da bir çekebilirsin. Aracımızda üst tarafında komple aracı kaplayan büyük bir cam tavan mevcut. Yani bu da güzel bir özellik. Şöyle buradan baktığınız zaman ben bunu ilk başta bulamamıştım. Burada e, veriler kısmında yakıt tüketimi bizlere belirtiyor. E, en sonki veriyi vermiş burada. Şu an güncel veri değil. E, yedi buçuk litre yani ortalama bu aracı bastığınız zaman ben e, biraz fazla tükettiğini söylemiştim. Onu düzelteceğimi söylemiştim. Fakat yedi buçuk litreymiş. Çok güzel bir değer arkadaşlar. iki bin motor böyle bastığınızda bu veriyi almak çok güzel bir değer. Çok güzel bir veri, e, olduğunu söyleyelim. Kullanım olarak arkadaşlar şöyle. Şerit takip bu arada bu yolda değil, böyle otobana, çevre yoluna vesaire çıktığınız zaman şu göstergenin olduğu yerde, e, şerit takibi bizlere gösteriyor olduğunu da söylüyor. Şimdi bunun kullanımlarında geri vitesine taktığımız zaman ön park sensörü, geri park sensörünü de bir gösterelim. Bunlar da, e, göstermiş olduğumuz özellikler arasında kalsın. Şimdi, e, bu araba aracı İzmir Sasalı piknik alanına çekiyorum. Çok güzel bir yer. Burada piknik vesaire yapabilirsiniz. Şu an evet, geri görüş kamerası burada. E, park sensörleri vesaire burada. Şöyle bir biraz daha geri gelelim. Bakalım park sensörlerimizi duyalım. Gerçi duymayabiliriz. Evet, evet şurada. Buradan gösteriyor bizlere. Ön tarafında bir park sensörü var mı? Buna değinelim. Var diye biliyorum fakat şöyle yavaşça ilerleyelim arkadaşlar. Evet, ön park sensörü de arkadaşlar gayet güzel çalışıyor burada. Ee, yani aracı çok güzel yapmışlar gerçekten. Geriye taktığımda da şöyle park sensörümüzü kapatalım. Devam edelim.
Arkadaşlar burada işte far, silgeç tuşlarımız mevcut. Ee, direksiyon hissiyatı gerçekten güzel. Ee, bir tık derisi bana biraz farklı geldi. Böyle farklı bir deriden yapılmış. Ee, diğer araçların deri e, kılıf kaplamasıyla bir olduğunu söyleyemem. Birazcık daha farklı. Birazcık daha sert bir yapıya sahip. Böyle diğer direksiyonlarda böyle bir tık daha yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Bu dikkatimi çeken noktalardan bir diğeri. Ee, burada ekranımızın etrafını piyano bilek, geniş bir piyano bilek detay bizleri karşılıyor. Ee, bu da güzel bir hoş görüntü sunmuş bizlere. Ee, arkadaşlar tavsiye olarak gerçekten e, tam bir aile arabası olduğunu söyleyebilirim. Başlardan ben de e, bu arabayı arkadaşlar e, çok sevdiğimiz bir abi bana verdi. Video çek, çekmem için kendisine teşekkürler. Buradan da sevgiler. Ee, aklımda şu gibi sorular da kaldı. Yani bu aracı ailevi olarak kullanmak gerçekten çok mükemmel. Baştan niye bu arabayı düşünmedik? Ee, bizde de Clio, Egea gibi araçlar mevcut olduğunu söyleyebilirim. Yani tam bir ailevi kullanıma uygun tasarlanmış. Ee, bir yere gittiğiniz zaman çok fazla malzemenizi bagajının alabileceği, iç dizaynının geniş, ferah olan bir araç olarak söyleyebiliriz. Ee, sıfır yüz hızlanmasını şu yolda yapacağım. Ee, bazı arkadaşlar diyecek sıfır yüz hızlanması gelmedi. Neden değil? Onu da bir test etmiş olalım. Farlarımız otomatik far arkadaşlar. Kendi kendilerine açılan, e, bir far. Çoğu araçta mevcut zaten. Şurada direksiyonun sol tarafında kalıyor arkadaşlar. Burada ne gibi özellikler var? Sis farı, e, işte cam buğu çözücü, ledleri biraz yukarı aşağı kaldırıp indirme gibi fonksiyonlar bizleri karşılıyor. Evet, burada da araçlar var. Burada pek olmaz ama. Dönüşleri arkadaşlar, e, güzel. Ama gerçekten araç çok büyük yani. Evet, sıfır yüzde bu şekilde gelmiş olsun. Çok fazla basmıyorum. Yolu tam bilemediğim için şöyle burada devam ettirmeyelim. Şu dörtlü yakmış, büyük ihtimalle yeni kullanan biri. Evet, ondan yavaşlayalım. Sıkıntı olmaz.
D S G şanzıman arkadaşlar bizleri karşılıyor. Güzel bir araba yani. Burada da ee, navigasyonumuz mevcut arkadaşlar. Egea'da da navigasyon yapmışlar ama bu şekilde değil. Yani ben de isterdim böyle güzel bir navigasyon olsun. Hoş olurdu yani. Yani bastırdığınız zaman gerçekten tepkimesi çok iyi. Hızlı bir şekilde kuvvetli bir araç yani. Şöyle sürüş olarak biraz yolu dinleyin arkadaşlar. Yol sesini vesaire. Frenleri, e, fren olarak bana bir tık sanki şey geldi. E, ağır geldi yani. Bastığınız zaman direkt kavramıyor gibi ama bir tekrar onu bir deneyelim bakalım. Şurada ileride. Şöyle arkadaşlar. Biraz daha hızlı. Vites aralığını gösteren bir fonksiyon vardır diye düşünüyorum da. Emniyet kemeri uyarısı verdi. Emniyet kemerlerimiz takılı. Evet, biraz aşağıda kavruyormuş freni. Tabii farklı araçlardan ee, kullanıp farklı araçta video çekince biraz farklı oluyor arkadaşlar. O noktadan da söyleyeyim. Evet, göstereceğim bir diğer özellik. Evet, şuradan bu fonksiyon tuşlarını da bir bakalım arkadaşlar. Oo. Navigasyonu kapatıp açma. Anlık yakıt tüketimi buradaymış arkadaşlar. altı nokta altı kilometre. Ee, güzel. Evet, burada hızımız geniş ebatta. Evet, bu da işte saat, navigasyon, anlık yakıt tüketimleri vesaire burada bizleri karşılıyor. Ee, cruise kontrol, ses açıp kapama. Evet, burada. Arka tarafında herhangi bir tuş var mı diye bakıyorum. Yok. Burada, e, vites değiştirmek için manuel vites kollarımız mevcut arkadaşlar. Onun haricinde burada klima tuşlarımız bizleri karşılıyor. Ee, buradan park etme tuşu. Burada yardımcı asistan demiş ve klima bizleri karşılıyor. Arabada U S B giriş yok fakat, e, mik-, mikro U S B giriş konulmuş. Yani gerçekten dizayn olarak hoş bir araba arkadaşlar.
Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ee, biz on dakikaya tamamlayalım diye bir iki dakika daha böyle sürüş yapalım. Sonrasından veda edelim. Ee, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım inşallah. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın. Böyle yol sesini de dinleyelim. Bakalım tekrar o park asistanı çıkacak. Ağaçlık bir yere gidelim şöyle. Algılamayabilir. Şurada algılar herhalde. Evet, çıktı. Arabanın yanında da arkasında da varmış. Hatta şu ağacın deneyerek yapalım. Park sensörü gerçekten güzel çalışıyor. Evet. İleriye alıp park sensörü devrede kaldı mı bırakmadı arkadaşlar. Burada da park etme modu diye bir mod var. Demek ki oradan yapıyormuş bunu. Şöyle kapatalım. Evet. Yolumuza devam edelim. Bu arada on dakika oldu mu?
On dört.
Tamam, kapatabiliriz.